Sevgili dostlar, selamlar. Blenderımızın çırpıcısı haznesinde bir sorun oluştu. İki adet dişlisi gitmiş. Tabi dişliyi değiştirip vermek olabilir ancak bozulma sebeplerine gelince bu blenderlarımızı kullanırken yoğun bir şey çırpıyoruz. İlk etapta kısa süreli 5 saniye 10 saniye gibi kullanmamız gerekiyor. Çırptığımız malzeme yoğunluğu azaldıkça çalıştırma süresini arttırmamız gerekiyor. İkinci sebep de bu blenderlarımızın bu haznelerini bulaşık makinesine leğende bol suyla yıkadığımızda dişli aksamının burç sisteminin küflenmesi sebebiyle şuradaki mil, gördüğünüz üzere şuradaki mil, buradan su giriyor. Buradan suyu milde küflenme oluşuyor. Küflenme oluştuğunda bu rahat dönemediğinden dolayı önce motorunuzu yiyor. Bu müşterimizin de motoru gitmiş. Kartında bir sorun yok. Motor değişikliğini yaptık. Bu sıkışmayla mütevellit şu burç da buraya presle sıkıştırılmış, dönmemesi gerekiyor. Bu da dönünce haliyle ne yaptı? Şu dişlimizi yedi. Ayrıca bu dişlimizin şöyle gösterelim. Bu dişlerini yedi. Diğer çıkarmış olduğumuz dişlerini de şu dişlerini yemişti. Bu da orijinal dişlisi. Şimdi dişlerini takacağız. Ama bunun dışında başka bir arıza daha var. Arızaya sebep veren bir neden de var. Bakın şurada görmüş olduğunuz iki tane delik var. Bunlar plastik perçinle tutturulmuş. Bu sıkışma ve zorlamadan ötürü o plastik perçinler kopuşuyor. O kopuştuğunda da bu dişlerin yatağı da yerinden ileri geri yukarı aşağı veya sağa sola dönerek bunlar da dişin kırılmasına sebep oluyor. Şimdi biz ne yaptık? <coughs> 2,5 matkapla deldik arkasından. Sonra şurada görmüş olduğunuz kılavuzla buraya diş açtık. Sonrasında büyük bir matkap ucumuzla delmiş olduğumuz bu delikleri avşa yaptık. Şimdi onlara yine avşa başlı metrik 2,5 kısa vida takacağız. Böylelikle bu bundan sonra şu metal parçanın buradan ayrılmasına önlemini almış oluyoruz. Sonra dişlerimizi yerine takacağız. İki yeni dişimizi değiştireceğiz. Dişlerine de çok az miktarda gres konduğunu görüyorum bunları hep açtığımda. Yine kauçuk olmayan yumuşak bir gresimiz var. O gresimizi de içine koyacağız. Böylelikle bir, küflenmeyle ilgili burcun yatağından çıkmasını, iki, bu metalin perçinlerini koparak hareket halinde olmasını, Üçüncüsü kuru kuruya çalışmak yerine yağ içinde gres yağla beraber çalışmış olmasının, dişlerin aşılmaması bakımından böyle bir önlem alıyoruz. Tavsiyemiz de işte kısa döngü ilk müdahaleyle çalıştırmak, suyla yıkamamak, mümkünse kendi bilgimizle yağlayıcı spreyler sıkabiliriz şu pimin girdiği yerden. WD-40 sıkabiliriz ancak WD-40 ilk etapta küflenmeyi çözer. Sonrasında kuru kuruya kalır. WD-40 ile küflenmeyi çözdükten sonra yağlayabiliriz ara sıra. Biraz yağ sıkabiliriz. Bunun çok az bir miktarda yağ, herhangi bir şey olmayacak. Şimdi ama bu gres de buraya koyduğumuz için bir daha suyun teması olmadığından şu burcun kilitlenmesini, milin sarmasını ve bu tür arızaları ortadan kaldırmış olacağız. Yani herhangi bir şeyi tamir ederken şu dişlisi bozulmuş, bu dişlisi bozulmuş deyip takmak değil, bu sebeplere dikkat etmek ve bu sorun oluşturan alınmamış önlemleri de almış olmak bu aparatın bir daha bozulmamasını garanti sürecinden çok daha uzun süreler kullanılacağına işarettir. Kafkas Saat olarak herkes kolay olanı yapıyor, biz zor olanı yapıyoruz. İmkansızlar için de zaman istiyoruz ve onarımlarımızı da bu şekilde müşterilerimizin bir daha mağdur olmayacağı şekilde yapmaya çalışıyoruz. Bu tür cihazları üreten firmalar zaten tüketim ekonomisi olsun diye bu önlemleri almıyorlar. İsteseler bu yaptığımız önlemleri de alırlar. Sonra hanımlarımıza bir uyarımız da var. Bu tür kesici aletler kullanırken, cihaz fişte takılıyken asla aparatlarını, bilhassa şöyle kesici aparatları üzerine takmaya, sökmeye çalışmayalım. Fişteyken buraya parmağınız tesadüf dokunabilir, takarken ederken parmaklarınızı doğrarsınız. YouTube'da bu tür iş kazalarına çok denk gelmekteyim. Bu bakımdan asla kesici aletler, elektrikli aletler fişteyken söküp takma, yıkama, silme işlemi yapmayalım. Kendi eşimin de başına geldiğinden dolayı bu konuda da müşterilerimi uyarmak, bu konuda dikkat etmelerini hatırlatmak isterim. Allah kazadan beladan bu tedbirleri almadan uygulamamamız lazım. Önlemlerimizi alarak bu tür cihazlarımızı kullanmamız lazım. Çanakkale Biga, Kafkas Saat'ten selamlar. Hayırlı günler diliyorum.